Nasıl oldu?
Prizde takılıydı, bildiğiniz bomba gibi patladı. Biz çıkarttık. Parçası ayrı uçuştu. Evde aynı anda patlama olduğu için biz ne olduğunu şaşırdık. Çünkü tam sigortaları açmaya gidiyorduk. Bütün binada yukarıdakilerin e, lambaları patlamış. Şu anda neler patladığını bilemiyoruz.
Diğer buzdolabı, çamaşır makinesinde de var mı?
Neler daha İşte ne olduğunu bilmiyoruz. Çünkü gitti elektrik. Anca gelince hasarları.
Geldi mi?
Evet, bina komşular da duydu. Biz çünkü kapıyı açtık o anda patlama meydana gelince. Aynı anda her şey patladığı için neler hasar gördü bilmiyoruz.
Televizyon seyrediyordum. Çat etti, komple elektrik gitti birdenbire.
PlayStation'ı yeni aldık zaten beş milyara. Aha.
Hemen fişleri çektim. İşte koku geliyor. Buzdolabından koku geliyor. Elektrik geldiğinde kontrol edeceğiz. Olası her şeyden hakkımızı arayacağız. Tüm bina, yan binalar da öyle.
Nasıl?
Yan binada da var.
Aşağı sağ bina, sol bina komple. altı yedi bina yan yana komple gitti.
Herkeste bir hasar var.
Alev ya da kıvılcım çıktı mı?
Kıvılcım öbür odadaydım. Çat etti, kıvılcım geldi. Ben hemen odalara girdim, fişleri çektim. Öbür odadayken fiş takılıyken hemen fişleri çektim. Komple PlayStation'ın fişlerini çektik. Diğer buzdolabının fişlerini çektim.
Elektrik çok yüksek geldi. Birden cihazlar yandı. Lambalar falan patladı, hepsi yandı yani.
Hı hı hı. Yani zararınız nedir?
Zarar var şeyde, bahçede benim televizyonun ne derler ona? Yükseltisi yandı. Termosifon patladı, yandı. Başka daha ne yandı bilemiyoruz şu anda.
Ne, neyden kaynaklanmış?
Voltajın yüksek gelmesinden.
Ne yapacaksınız zararlarınızla alakalı?
Arkadaşlar Zararlarımızı artık bırakacağız. Bakalım ne olacak bilmiyoruz. Bunun altındaymış yanık yer.
Elektrik kendi altınızda yaptırırlar.
Yanık kablo buradaymış, işaretlediler zaten.
Yani bu buranın altında mı?
Yani.
Evet, yer altı.
Yani burada yerin altında.
Doğrudur. Yer altı.
Bak işaretlediler zaten, görüyorsunuz.
Şu bina yok.
Bir, iki, üç, dört, beş tane binada yok.
O bina yok. Bu bina yok. Bizim bina yok. Bitişteki bina yok. Çiçekçine kadar yok.
Bahçenin oraya gidelim mi? Bir orada bir çekim yapalım.
Gelin bak.
Ha, tamam dur amca, burayı çeksin.
Gelin. Bir maskeyle var böyle.